Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, adını unuttum. Bir de lanetli bebek oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Ben şuna yemek yedirmeye çalıştım daha önceden. Yemiyor arkadaşlar bu ya. Yanlış mı koyuyorum? Alalım. Koyalım. Ne oldu ona az önce? Koy şuraya. Neyse arkadaşlar. Alalım bunu. Nasıl yedireceğiz acaba bunu ya? Yiyeceksin. Yiyeceksin, yiyeceksin, yiyeceksin. Al onu. Hadi. Neyse ya. Abone olup. Neyse. Ne diyor? From you get butter. Butter ne su? Ne sosu? Aç. Aç. Vay. Etkileyici. Ka ha bunu tamam ya, ben de niye al bakalım. Abi, ıy. Oh yapma bak. Götür götür götür. Koy şuraya. Al bunu. La. Nasıl? Koy şuraya. Ya da fırsat vermeyeceğim ki. Bunu buraya koyacağım. Arkadaşlar korkuyorum ya. Çok korkunç. Oha. Pislik. Pislik. Köpek. Şimdi bed yatağa yatıralım. Yukarıda galiba yatak.
Açamıyor muyuz? Gel bakayım bebeğim. Ha, buraya. Evet. Efendim. Evet şimdi arkadaşlar. Yat. Yat. Gel bakalım. Neyse. Şimdi ne yapacağız? Kitap okuyalım. Uyumuş. Bebeğim. Neyse ben... Bu ne arkadaşlar? Leave and close the door. Ne demek anlamı? Ne demek oluyor bu şimdi arkadaşlar? Şimdi ee, ben de uyumayacağım mı? Uyutun beni. Neyse. Şuradan girelim makine. Aha. Aa, bu ne oluyor şimdi? Arkadaşlar çok korkunç. Ben gidiyorum. Benden bu kadar. Neyse. Ama hala daha ne yapmamı istediğini anlamadım. Uyu bakalım bebeğim. Buldum seni. Çevirelim. Ne oldu şimdi? Alalım. Aa, yanlışlıkla bastım arkadaşlar. Koyalım.
Buyursun. Ha, kapıyı kapatmamı istiyordu benden. Aa. Geç. Allah'ım ya. Ben de ne istiyor diyorum. Ne oldu? Bela. Buraya falan mı gitti? Yukarıdan ses geliyor. Bebek nerede? Lan? Bebek nerede? Ne yapmaya çalışıyorsun? Ne yapmaya çalışıyorsun? Arkadaşlar eğer e, üç like gelirse ne istiyor bu şimdi? Alalım şunu. Eğer üç like gelirse e, ha buraya oturacağım. Söyleyemedim. Bu oyunu bitiriyorum. İkinci bölümü geliyor. Ne istiyor arkadaşlar ya bu? Hiçbir şey anlamadım. Al bunu. Belanı mı istiyorsun? Allah'ım ya. Çevir şunu da. Sus sus. Ağlamanı mı dinleyeceğim seni? Ne istiyor bu? Ne istiyor? Bak hala ağlıyor ya. Utanmaz hain. Neyse. Çocuğum ne istiyor? Alamıyoruz da ya. Ot ne yapacağım ben? Ha, tamamdır. Buna şey falan mı vereceğim? Mama falan mı istiyor bu? Allah'ım. Toplarız. Mama yok. Mama yok.
Al. Al şunu. Bak şimdi kafanda yumurta kıracağım. Belki susar. Anlamadım arkadaşlar. Cidden anlamadım. Bu ne istiyor ya? Ben bu bir şeyden bakayım. Ee, neydi? Çevirden bakıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar e, baktım doğru diyordu ki çevirde. Doğru peluşu karyolaya koyacakmışız. Doğru peluşu. Bu mu? Koymadım. Al. Allah'ım ya. Bunu mu istiyorsun? Al. Bunu da istemiyor. Bunu istiyorsun değil mi? Kesin bunu istiyorsun bak. Yine reklam arkadaşlar. Evet. Koydum. Heh, işte bu be. Şimdi close the door. Ne bu? Hmm. Kapıyı kapat. Şimdi gidelim biz de yatalım. Kapı açılma sesi mi geldi arkadaşlar? Görevleri yapıyoruz. Yeah. Ne oldu? Allah'ım. Bitirdik mi oyunu? Eğer bitirmediysek ikinci bölüme gelir. Arkadaşlar. Korkunç. Bitti mi? Bitti mi? Çok korkunç sesi. Bitmemiş galiba. Oha. Ma. Ne yapıyorsun? Neyse arkadaşlar. Bu burada dursun. İkinci bölüme geçtik. Eğer bunu da bitirmemi istiyorsanız üç like atın dediğim gibi. Hepinize bay bay. Abone olmayı da unutmayın. Bay bay arkadaşlar.